Polat'ın sizlerle birlikte yeni bir videoya karşınızdayım. Yanımda arkadaşım var ve bugün farklı bir oynayacağız. Adı Valorant. Bu oyunu belki bazılarınız biliyordur, bazılarınız da bilmiyordur. Bugün bu oyunda bir challenge yapacağız. Bu arada yanımda bir söylediğim gibi arkadaşım var. Adı Melih. Ondan da bir merhaba alalım.
Merhaba.
Şu anda oyuna geçeceğiz. O zaman geçelim. Bu arada videoya like atmadığınızı, abone olmadıysanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bir de videoyu sonuna kadar izlerseniz mükemmel olur. Bu arada son videoya mükemmel bir ilgi gelmiş. Nedenini bilmiyorum. Ben çok basit bir şey yaptım. Neyse. O zaman videoya geçelim. Şu anda gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Bana şu ajan gelmiş. Sayılı yeşil kafalı. Arkadaşıma bakın hangi ajan gelmiş.
İşte Killjoy gelmiş arkadaşıma, bana da gelmiş.
Ama arkadaşıma da Cypher gelmiş. Adı Cypher benim.
Hadi şimdi oyundan çıkıp özel oyun girip çıktığımız ajanları tek açıp giymeliyiz.
Şimdi
Öyle challenge. Ama arkadaşım söylememiş.
evet. Challenge'ın adını da söyleyeyim. İlk başta özel oyunda yapacağız bunu kısa bir şekilde.
Ne tarafa gitsek?
Ondan sonra da normal oyunda deneyeceğiz.
Geçmiş verilere bir bakalım. Savaş. Siz fazla o benim işim.
O zaman bir geçelim. Evet.
Veri toplamaktı.
Şu anda gördüğünüz gibi maça girdik.
Hemen çılgın profesör muamelesi yaptınız.
Arkadaşım Cypher'ı, ben de Killjoy'u aldım.
Evet öyle çıktı, o yüzden onları aldık.
Ve şu anda başlayacağız. Bu arada sınıf şeyi falan da açalım. Oyunu yüksek ihtimalle bazılarınız anlamış olabilir.
Ultim hazır.
Daha çok eğlenmeye çalışmak.
Eğer oyunu anlamadıysanız ve bilmiyorsanız ben burada anlatamayacağım için eğlencesi kaçacağı için olmayacaktır. Şu anda
Siz de izlersiniz videomuzu, helal dersiniz falan.
Gözcü yerleştiriliyor.
yani
Altıda like bırakırsanız iyi olur.
bundan sonra da normal bir şekilde oyuna gireceğiz. 1, 2, 3, başla. Şimdi bu oyunda <laughs> bakın.
Çakal.
Bakın şimdi ne yapacağım.
Sarmal bomba yolda.
Kesimden hiç.
Sarmal bomba çıktı.
Aynen yedim kanka.
Saldırın.
<laughs> Aynen yedim.
Saldırın.
Allah.
Gelme. Gelme.
Aa, senin şimdi bak.
Aa, vuyamıyor ki, vuyamıyor ki, vuyamıyor ki, vuyamıyor ki, vuyamıyor ki.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Kesimden hiçbir şey kaçmaz. Hiçbir şey.
Gözümden. Neyse.
Gözlemlerinizi not almayı unutmayın. Tekrar test yapacağız.
Şu anda ilk duyu arkadaşım kazandı.
Bunu da
Yani helal.
bir de kanka 2 dakika susar mısın?
Öyle.
Bize arkadaşlarımıza bir şey diyor. Bu arada daha çok uzun video olmayacak. Öbür gün daha uzun videosunu gelecek yani. Gelirsiniz sevineyim. En azından biz de eğleniriz, siz de eğlenirsiniz. Size güzel zamanlar, iyi eğlenceler diyerek ben oynamaya geçiyorum.
Evet. Bu arada arkadaşım da
Taret gitti. Taretimiz gitti.
ilk defa video çekiyor. O yüzden yani video da çıkıyor. O yüzden bir tık heyecanlı o da. Ben de heyecanlıyım uzun bir sürede. <gasps> Aa, kafama atlıyor.
Gel gel gel.
Deli misin? Aa!
Allah!
Deli. <laughs> Deli deli.
Bize benziyorlar.
Abi.
<gasps> Kafama atlıyor.
Çok güzel.
Spike bende.
Şimdi bu arada videoyu sonuna kadar izleyen, like atan ve abone olan herkese teşekkürler.
Belki de kanka video ister misin? Öbür videonun konusunu açıklayacağım.
Tabii videomu.
Cypher'la bir ilgili şey olacak. Bilmeye çalışın bilenler altı yazsın, bilenlere like atacak arkadaşım. İşte beğenecek.
Yani daha Valorant'ta çok fazla işte yapmadık istediğimiz şeyler var. Tabii eğer cesaret edebilirsek. <laughs> Neyse devam ediyoruz.
Al.
Gözcü yerleştiriliyor.
İstediğiniz konuyu ya da özelliği özel oyunda yapmamızı istiyorsanız alta bir şey yazın. Öbür videoda sizin yorumunuzu okuyup yapabiliriz.
Evet. Neyse hadi bakalım. Başlayalım.
Sarmal bomba yolda.
Türkçeyi unuttum.
Kanka bu taret ne Allah Ekber.
Başla. Aha, sayaç.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ulti atayım mı?
Geri sayım başladı.
Geri sayım başladı.
At.
Sarmal bomba yolda.
Yana.
Aha, geri sayım başladı.
Sarmal bomba çıktı.
Geri sayım başladı.
Sarmal bomba yolda.
Aha. Geri sayımı
Aynen.
Sarmal bomba çıktı.
başlattım. Ah, gelme, gelme.
Baş. <laughs> Allah sıçtı.
Birini
Aa.
Hayır bak sen be.
Bir dahakine pergelle yeneceğim.
Yes.
<laughs>
İlk tuyumu kazandım arkadaşlar.
Oo.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Yuppi. Yuppi.
Bu son tur. Kredi ve yetenekleriniz
E şimdi sen nana yedin. Nana oldun sen.
Yandık yandık. Bekle. Oy.
Taret gitti. Taretimiz gitti.
Deli deli bu.
Sarmal bomba yolda.
Sana mahallede deli değil.
Sarmal bomba.
Aynen kardeşim.
Aa. Evet arkadaşlar, Melih hile
Taraf değiştiriliyor.
Ultim hazır.
açmış, o yüzden şimdi onu. <laughs> Neyse.
Alan savunmakta oldukça iyiyimdir.
3'e 1 ben bir tık kötü gidiyorum sanki ama işte video heyecanı ya.
Siz bana köşeleri tutun yeter. Gözcü.
Sen anladın sen. Anladın. İzleyenler anladın değil mi? Anlamayana like yok. Ya da beğeni işte.
Hadi bakalım.
Sarmal bomba yolda.
Bomba at. Ah! Bomban daha taşa çarptı.
Taretimiz gitti. Sarmal bomba çıktı.
Bence oy.
Allah be.
Çan eğrisinden bu mu çıktı?
Kutuyu herkes almamı istiyordu bence. Evet kesinlikle.
Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama tasarladığım cihazları kullanmayı biliyorsunuz.
Şey şimdi sağda böyle yazı çıkacak. Kesin hiç kimse almamı istemiyordu.
Köşelere dikkat. Taret gitti.
O zaman.
Oy. Uf, güzel vurdun.
Ölmeyin.
Çok güzel vurdun kankam.
3-3. Bu arada biz Valorant'ı bayağı da oynuyoruz yani öyle daha çok uzun, daha çok zaman.
Kardeş. Ben de bir yıl oldu.
Taret gitti.
Sen de kanka. Söylemedin.
Ben de bir yıl falan oldu işte. O yüzden çok kötü oynamıyoruz. Çok kötü oynasaydık saçma sapan bir video olurdu. Ne var? Evet arkadaşlar, şu anda canlı yayındayız.
<laughs>
<laughs> Şu anda canlı yayındayız. Bizi izliyorlar. Bu gördüğünüz şey kamera. Evet efendim. <laughs> Merhaba. Ya canlı yayın bitti.
Merhaba.
Canlı yayın bitti.
Selam.
Canlı yayın tekrar bitti. Ah! Ah!
Allah.
Evet arkadaşlar, ben Kolsuz'da ekibine hoş geldim ben.
Son sayı. Kıymetli becerikli ellerde can.
Evet arkadaşlar.
Ve el elden üstün.
Kanka burada da bana vandal atabilir misin?
Vandal mı? Bakın şimdi arkadaşlar, mükemmel bir kuyucu. Evet.
Göklerde kartal gibi vardı.
Göklerde neyse. Şimdi fiyat hayatımıza.
Gözcü yerleştiriliyor.
Evet arkadaşlar, bugün size Valorant'ın en iyi oyuncuları nasıl düşünün onu göstereceğim. Tayyet, ateş et oğlum. Oğlum ateş et. Niye ateş etmiyorsun oğlum?
Selamünaleyküm.
Canlı yayındaymışız. Evet arkadaşlar, canlı yayındayız şu an. Kapat kapat canlı yayını.
Ay kapatın.
Ben salayım bu oyunu. <laughs> Şimdi normal oyuna
Saldıran.
Yeah.
geçme vakti geldi. Şu anda ajanlarımızı seçiyoruz.
Sakin.
Ben Killjoy, arkadaşım da Cypher seçti.
Ben her şeyi düşündüm.
Bak başladı.
Mükemmel. Biz de mükemmel.
Hızlı hızlı.
Şimdi şöyle anlatayım. Böyle bir market sistemi var. Buradan istediğinizi alıyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz. Takım arkadaşınıza eğil kalk yapıyorsunuz. Arkadaş oluyorsunuz. Yuppi. Bakın o da eğil kalk yapıyor. <laughs> Gördünüz mü? O da bizim takımda doldu.
Deniz oğlum ya.
<laughs> Biz ne yapıyoruz ya?
Hadi hadi hadi.
Gel.
Dürüt dürüt.
Şimdi site'lar var. Site'lara bomba, yani Spike denilen şeyi kurmaya çalışıyoruz. Spike da bir anda kara delik oluşuyor. Kara deliğin içinden geçenler patlıyor. Patlayınca da maç bitiyor. Anladınız siz. İşte ben çok anlatmayacağım.
Hızlı hızlı.
Aa, iki kişi de oynamış.
Maç bitiyor ne demek?
İki kişi de.
Ben kaçar.
Çok bitiyor.
He, tuy bitiyor. Pü.
<laughs> Onu da mı ya?
Şimdi.
Hadi hadi hadi. Sarmal bomba yolda.
Pü. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz şey şimdi herkesi yok edecek.
Sarmal bomba çıktı.
Pü. Arkadaşım düştü arkadaşlar. Arkadaşlar kazanıyoruz.
Yaptılar.
Ya.
Burada
Jetimiz ne yapıyor orada? Ne bakıyor?
da izleyenler buradan bir cross yana, yani bir arkadaşınızda çok güzel cross
Ah! Oy!
Gözcü yerleştiriliyor.
var. Kopyalayamıyorsunuz. Ne yapacaksınız?
Heh.
Hemencik slash nk yapınca o cross size otomatik geliyor ve istediğiniz cross'unu almış.
Bak. Bir yandan da bilgi veriyor. Bakın şunu yazıyorsun.
Slash nk işte.
Evet, onu yazdığınızda anlamını hiç bilmiyorum bu arada.
Bot dönüyor.
Slash demek.
Anlamı küfür senin.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Aslında anlamı küfürmüş ve bunu Valorant bize söyletmek ve yazdırmak istiyormuş.
Silah var.
Deliyim valla. Neyse, iki asist almış.
Hızlı hızlı.
Ne bakıyorsun?
Korktum, o nasıl bir şey? Bir de şapkanın altından sinsi sinsi bakıyor.
<laughs> Kanka sana.
Bunu alacak var mı?
Heh. Yeah. Merhaba diyor.
Kanka yağmacı buldum bak. <laughs> Giko'dan.
Dengimiz değiller.
Oy.
Ben kaçar.
Neon.
Evet, Gekko'muz zıp. Ey! Herkes köy oldu. Evet, taretimiz saldırıyor. Taret, taret, taret. Ye.
Sarmal bomba yolda.
Hoppa. Onları yok et. Ben nasıl bunu buraya atabildim ya?
Sarmal bomba çıktı.
Ya şunu bir açıklar mısınız?
Hızlı hızlı.
Ben bunu nasıl yukarıya atabildim?
Bir düşman kaldı.
Bak şuraya nasıl atabildim ben bunu?
Burası Spike bende.
Aha bu yeni gelmiş.
Hadi hadi hadi.
Nerede bu? Arkadaşlar son kalan kişi yok oldu.
Tamam.
Onu bulamıyoruz.
Bot dönüyor.
Arkadaşlar bunlarla 200 BP.
<laughs> Arkadaşlar buna da 0 VP. Kesinlikle çok yüksek bir miktar.
<laughs> Kanka sen de.
<laughs>
Sen kafa nanaş.
Nerede be bu? Bak bunu kesin AFK. A
Bak AFK, bak AFK.
<laughs> AFK değilmiş. Bu arada AFK'nın açılımı da söyleyeyim. Away from keyboard. Klavyeden uzakta gibi bir anlamı var. Bak hem bilgi veriyoruz, hem eğlendiriyoruz, hem de bir şeyler deniyoruz işte. Yani.
Taraf değiştiriliyor.
Şimdi ben buna
Abi sence adam vuruyor. Ne yapabileyim? Ne yapabileyim? Adam vuruyor. Adam adam.
Demek ki sen de adamsın.
<laughs>
Adam uyanlar adam olanlar değil falan. Vurduğun insanların adam.
Gözcü yerleştiriliyor.
Kanka bizim kafa
Burayı kes ya. Burayı ben keseyim.
gıyık.
O ne? Uy, o ne be?
Gıyık işte döndü.
Hey, canlı yayın, evet. Karşı takımın canlı yayını çekeceğiz.
Sarmal bomba yolda.
Bakalım tepkileri ne olacak?
Sarmal bomba yolda. Alarm botu kuruluyor.
Mükemmel bir tepki videosu olacak. Onlar... Evet, gördüğünüz gibi şu anda canlı yayındayız. Canlı yayını. <laughs> Dur, kamerayı kapat. Evet, şimdi karşı takımı canlı yayına alacağız. Ne oluyor, adam tavanı patlattı.
Canlı yayın. Selam.
Ah gitti taret.
Ah, göremiyorum.
Oh be.
Botumu kırdılar. Spike yerleştirildi.
Ay, birini aldım.
Çok iyiydin kanka.
Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, beğenmeyi, zıplamayı, 3 kere şınav çekmeyi, 500 kere ağlamayı, 500 kere de
Ya.
Formunun zirvesinde.
gülmeyi unutmadıysanız bu videonun da sonuna geldik.
Ya tekrar yeni video gelecek.
İleride yeni videolar da gelecek. Bu son video yüksek ihtimalle olacak. O zaman bay bay.
Dolduruyorum.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.